Ne oldu? Neden içmiyorsun?
Canım istemiyor. Hasta gibi çorba içmek istemiyorum.
Ama neden?
Lütfen Felak üstüme gelme. Senin önündekine ondan ver biraz.
Kendime mercimek yapmıştım. Biraz acılı ama istersen bir bak.
Yengem de hep mercimek yapardı.
Ne oldu Timur?
Hiç. Ye sen.
Sabah kahvaltı etmedin Timur. Öğlen de bir şey yemedin. Bari akşam ye.
Hayır istemiyorum. Bana çay ver.
Neden yemiyorsun?
Yengemi biliyorum. Ama Ali ve Ramşa'nın suçu ne?
Çocukları gerçekten çok sevdiğini biliyorum. Ve ben eminim Kinza yengenin öfkesi bir süre sonra geçecek. Çocukları yine görebileceğiz. İçin rahat olsun. Daha bugün Zara eve gelmedi. Ben seninle gelir sanıyordum.
Aa, beni ofise bıraktıktan sonra gitti, yapacak işleri vardı.
Seni her konuda anlıyor, değil mi? Ben hayat boyu uğraşsam bile bunu yapamayacağımı hissediyorum. Sana gerçekten çok yardımcı oldu. Seninle ilgilendi, sana çok iyi baktı. Biliyorum, ben öyle bakamazdım.
Yemekten sonra bana çay getir lütfen. Ne oldu Felak, neden ışıkları kapattın?
Sürpriz!
Hey, bugün kimin doğum günü?
Kimin doğum günü mü?
Evet.
Unuttun mu?
Aa! Şimdi neden Zara'nın sabahtan beri beni ısrarla aradığını, mesaj attığını anladım. Aslında bugün bir ara ofisime geldi. iki üç saat oturdu. Ama ben ona çok işim olduğunu söyledim. Sen git sonra görüşürüz dedim. Ne aptalım. Ama çok teşekkür ederim.
Keşke Zara'yı da getirseydin ya da onunla yemeğe gitseydin. Bu hoşuna giderdi.
Hayır hayır, o kadar vaktim yok benim. Yapacak çok işim var. Hem böyle bir şey mümkün olsa bunu ailemle yapardım, onunla değil.
Ailen mi?
Karımı yemeğe götürmekten bahsediyorum. Bir erkeğin ailesi karısıdır. Tamam. Başka bir şey yoksa pastayı kesebilir miyiz? Hadi gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.